Merhaba arkadaşlar, Mirac Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ufak tefek sağlık sorunları sebebiyle, daha doğrusu ses kısılması sebebiyle videolara kısa süre bir ara vermiştik. Şimdi ise Linguistics'in Semantics ünitesiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Semantics dediğimiz zaman anlamla ilgilenen dal aklımıza gelmelidir. Yani kelimelerin, cümlelerin anlamı üzerine çalışmalar yapan, anlamla ilgilenen dala biz semantics adını veriyoruz. Yani kısacası semantiğe biz anlam bilimi olarak bahsedebiliriz. Karşımıza çıkan ilk kavram conceptual meaning. Yani kelimenin akla gelen ilk anlamı, sözlüğe baktığımızda gördüğümüz ilk anlamdır. Biz buna conceptual meaning adını veririz. Diğeri ise associative meaning. Bir kelimeyi duyduğumuzda çağrıştırdığı anlamların tümü associative meaning olarak adlandırılır. Kısa bir örnek verirsek, limon kelimesini duyduğumuzda aklımıza ekşinin gelmesi, yani limonun ekşiyi çağrıştırması. Aynı zamanda biber kelimesini duyduğumuzda aklımıza acının gelmesi, yani biberin acıyı çağrıştırması associative meaning olarak bahsedilebilir. Semantic features'lardan bahsedelim. Semantic features bir kelimenin anlam bileşenleridir. Yani animate, human, female, adult ya da bunları çoğaltabiliriz. Male ekleyebiliriz aynı şekilde. Çoğalttığımız anlam bileşenlerine biz semantic features'lar adını veririz. Yani anlam bileşenleridir. Bazı kelimeler verdik buraya. Car, boy, girl, human ve woman. Car kelimesi bildiğiniz gibi araba anlamına gelmektedir Türkçe'de. Animate mıdır? Hareket eden canlı mıdır? Değildir. Human mıdır? Değildir. Female mıdır? Değildir. Adult mıdır? Hayır, değildir. İkinci kelimemiz boy. Boy kelimesi animate'tır, human'dır, female değildir, adult değildir. Girl yani kız kelimesi animate'tır, human'dır, female'dır, adult değildir. Man kelimesi ise hem animate'tır, hem human'dır ama female değil, male'dır. Hem de adult'tır. Woman kelimesi ise animate, human, female ve adult'tır. Gördüğünüz gibi woman tüm bileşenlere artı olarak, yani hepsini kapsar. Biz bir kelimenin anlam bileşenlerine çoğaltılıp azaltılabilir. Biz bunlara anlam bileşenlerine semantic features adını veririz. Bu videodaki son kavramımız ise semantically anomalous.
Semantically anomalous dediğimiz zaman gramer olarak, sıralama olarak doğru ama anlam olarak hatalı, mantıksız cümleler aklımıza gelir. Mesela my book spoke the boy dediğimiz zaman kullanış sıralaması ve gramer olarak hiçbir hata yok ama anlam olarak mantıksız, hatalı cümleler az önce dediğim gibi semantically anomalous olarak adlandırılır. Çünkü buradaki my book spoke the boy derken kitap cansız bir varlıktır ve konuşma yetkisine sahip bir varlık değildir. O yüzden anlam olarak hatalı, mantıksızdır. Bu cümlelere ise semantically anomalous cümleler denir. Bugünkü dersimizin burada sonuna geldik. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara veya Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız derslerimize hızlıca erişebilirsiniz. Anlatılan derslerin notları Instagram hesabımızda post olarak yer alacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.